Şimdi madem Kur'an yeterse, hadislere, tefsirlere gerek yoksa sana açık bir soru soruyorum abi.
Günaha giriyorsun. Belki biliyoruz.
Köpek ile evlenmek, tamam mı? Köpek ile evlenmek bu helal midir, haram mıdır? Kur'an'dan bana kanıtla.
Şimdi Kur'an'da Kur'an'da böyle hükümler verilmemiş zaten. Allahu Teala şunu söylüyor zaten. Ben son bir
Abi şimdi siz diyorsunuz ki Kur'an'da geçmeyenler, Kur'an'da haram denilmeyen şeyler helaldir diyorsunuz. Kur'an'da yasaklanmıyorsa, Kur'an'da yasaklanmıyorsa o şey helaldir diyorsunuz.
Kur'an'da Allahu Teala Kur'an'da Kur'an'da dört tane dört tane haram vardır zaten. Allahu Teala belirtmiş.
Hı.
Biz başka haram belirtemeyiz.
Hı, çok güzel. Sen haram olarak belirtemiyorsun. Köpek ile evlenmek helal mi haram mı?
Abicim o başka bir şey. Bizim anlattığımız başka bir şey.
Abi soruma cevap ver. Ya haram de ya helal de.
Ben ben baş, mesela Hindistan'da Hindular kurbağayla evleniyor.
Ben sana ayetle kanıtlayayım mesela. Sizin evlenebileceğinize dair ayet okuyayım mı?
Köpekle.
Evet.
Bilmiyordum okusan.
Köpek köpek değil başka hayvanlar da olabilir. Kanıtlayayım mı?
Olabilir, kanıtla aydınlanırım ben de.
Ayette Allahu Teala buyuruyor ki Ceale lekum min enfusikum ezvace ve minel en'ami ezvace. Allahu Teala diyor ki Allah size kendi nefislerinizden de ezvec eşler verdi, hayvanlardan da eşler verdi. Buyur, cevap ver şimdi.
Peki onun anlamı öyle mi?
Bu hangi ayet?
Hayvanlara hayvanlar olarak vermedi mi diyor.
Abi bak, e, ceale lekum sizin için kıldı.
İnsan.
Min enfusikum ezvecen eşler kıldı, tamam mı? Sizin nefislerinizden ne yaptı? Eşler kıldı ve minel en'ami ezvece ve de size hayvanlardan eşler kıldı. Buyur cevap ver hadi.
Bizden hayvanlardan eşler
Ben valla bunu bilmiyorum ama ben de ben şundan çıkaracağım cevap insanlara insanlar olarak, hayvanlara hayvanlar olarak. Yani dost
Abi sen kendi kafandan çıkartamazsın. Şimdi ben sana ayet okudum. Ayette diyor ki ceale lekum min enfusikum ezvece ve minel en'ami ezvece. Bak size hayvanlardan da eşler kılmış, insanlardan da eşler kılmış.
Allah doğru biliyor o zaman.
Burada burada hayvanlara hayvanlara eş kıldık demiyor. Diyor ki ceale lekum size kıldı size. Hayvanlardan eşler kıldı size. Onlara değil hayvanlara de, dese dediğim doğru olacak. Ama ayette öyle demiyor. Diyor ki size eşler kıldı. Hem min enfusikum hem de minel en'ami.
Hangi ayet bu hocam? Hangi ayet bu?
Hem hayvanlardan hem de nefislerinizden.
Tamam. Şimdi
Hangi
Ayet kaç abi?
şimdi
Ayet
Abi bir
ayet bu hocam?
hocam
dakika kimse girmesin araya. Buyur. Cevap ver şimdi Cihat.
ayet kaç abi? Ayet.
Sen ben şimdi sana ayet getirdim. Ben şimdi sana ayet getirdim. Şura suresinde içer. Şimdi sen aksine bir tane delil getir abi.
Tamam. Ben aksine bir delil getiremem. Kur'an'ın dışına hiçbir delil, hiçbir ekleme olamaz. Ama şimdi bakıyorum herkes
Heh. Yani sen benim söylediğimin aksine bir tane delil getiremiyorsun değil mi abi Kur'an'dan?
söyleyemiyorum.
Ben bilmiyorum ayeti.
Eyvallah abi.
O ayeti
Gördünüz arkadaşlar. Kur'an bize yeter diyenlerin düştüğü sapıklık.
bir dakika.
Kur'an bize yeter diyenlerin ulaşacağı evlilik.
Bir dakika.
Hayvanlarla bile evlenebilirler arkadaşlar.
Bir dakika. Kur'an bize yeter diyen sapıklıksa bir dakika.
Ve minel en'ami ezvece. Bakın
Hoca.
Sapıksa
kanıtladık. Arkadaş da kabul etti, dedi ben bunun aksine bir ayet getiremem dedi.
yok yok şöyle.
Hoca.